Merhaba canlar. İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün annemle oyun hamuru oynayacağız.
Evet, selam arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra Linoş'la video paylaşacağız. Evet Linoş'tum. Bakalım hangi renk hamurla başlıyoruz Linoş?
Bu renk sadece bir tane var, başka renk yok.
Evet, bir tane aldık. Çünkü fazlaya gerek yok Linoş'tum. Değil mi anneciğim?
Çünkü 16 liraya çıkmıştı.
Kocaman hamur zaten.
16 liraydı.
Of, evet 16 lira ondan bahsediyor arkadaşlar. Evet, böyle alalım.
Fiyatı yazıyor zaten. Baksana siz.
Linocuğum, çiğ köfte yoğuruyormuş gibi niye kalktın öyle yoğuruyorsun? Senin her şeyin var bak. Oklavan var. Merdane mi desek oklava mı desek bilemedim.
Merdane oklava diyelim bence. İstesek mi?
Güzel güzel yap.
Bence bir şey yapalım ya.
İlk başta ne yapacağız aşkım?
En güzel çizgi filmlerden biri.
Nasıl yani?
Yani
Buradaki şeylerden diyorum, kalıplardan. Yine bu kum kalıbıydı bak. Çok güzel şeyler var ama hamurumuz çok yumuşak olduğu için bunu tam beceremiyoruz, yapamıyoruz böyle.
evet, kinetik kum. Kinetik kum.
Birazcık hamurun kuruması lazım. Çok güzel kalıp aslında arkadaşlar.
Çok güzel. Kinetik kum baba.
Kinetiks kumların olduğu. Kinetiks miydi? Kinetik miydi?
Kinetik kum.
Kinetik. Bu da kaşık kalıbımızdı. Ama bunlar çok, hamur çok yumuşak olduğu için çok zor çıkardık arkadaşlar.
<laughs>
Görüyor musunuz? O yüzden bunları kullanmayalım Linoş'tum. Kaşık kullanalım.
Bunları kullanmayalım.
Şu parçaları da kaldıralım.
Bunları da
Bu parçaları bunun içine koyalım anneciğim. Bu parçalar kalksın.
Bunlar.
Evet, onları kullanacağız aşkım.
Koala. Bak bizim gibi koala.
Hı.
Bak bu benim bendim.
Evet. Koala, evet. Linoş'um koala.
Bu benim bendim.
Annesinin bacağına yapışıyor, tutunuyor böyle. Ay, koala. Benim küçücük koalam var.
Anne itfaiye gibiyim.
Evet.
Böyle itfaiyeler nereye tutunurlar ederler ya.
Evet.
Aynı onlar gibiyim.
Benim aşkım. Neyden neyi benzettin aşkım?
Ben büyüyünce polis olacağım, tüm suçluları yakalayacağım.
Yakala aşkım. Evet, burayı böyle yoğurttuk. Buzdolabı, mutfak setimizin içine koyduk, kapattık.
Ben işe de gideceğim.
Tabii ki işe gideceksin anneciğim. Dur.
Çünkü araba almam lazım. Polisler araba almazlar mı?
Alırlar annem. Herkes araba alır.
Alırlar.
Senin de araban var. Ama büyüyünce binebileceksin. Çünkü neden? Sen daha 5 yaşına girmek üzeresin. 18 yaşından sonra araba kullanabilirsin değil mi Lina? Babadan izin alabilip kullanabilirsin.
18, 19, 19, 20. Oje de sürebilirim.
Evet.
Oje.
Lina evet oje. Sabah da kolaya takmıştı. Büyüyünce kola içeceğim diyordu. Kola sağlığa çok zararlıdır.
Evet ama önce arada bir içebilirim.
Sen zaten büyüyene kadar içmezsen, büyüyünceye kadar o saatten sonra da içmezsin. O zaman da tiksineceksin inşallah.
18 yaşında da içebilirim.
Arkadaşlar bu taktiği uyguluyoruz babasıyla. Asla şu anda Lina bunun tadını bilmiyor. Asitli bir şey asla hiç tüketmedi 5 yaşına kadar.
5 yaşından sonra da zaten büyük artık erişkin yaşına kadar inşallah okulda da alışmaz. Çünkü okulda, gerçi bizim zamanımızda okullarda vardı. Şimdi okullarda yasak bildiğim kadarıyla asitli şeyler.
Anne.
Bulamayacağı için alamayacak, içemeyecek ve deneyemeyecek. Belirli bir yaşa geldikten sonra da erişkin halinde olduğu zaman böyle blue çağlarında o zaman da kolayı aldığı zaman tadını beğenmeyecek ya da asitli başka bir şeyi.
Anne.
Şu anda tek içtiği şey ne Lina? Maden suyu. Maden suyu çok yararlı çünkü arkadaşlar. İçine bol bir de
Çünkü içinde limon var.
içine limon sıktığımızda da çok yararlı oluyor.
Sağlığımıza evet çok zararlı.
C vitamini alsın diye ben bazen öyle veriyorum.
Çok zararlı değil. Zararlı değil.
Evet.
Çok güzel.
Evde arıtıcı kullananlar muhakkak çocuklarına arada bir maden suyu içirsinler.
Çok güzel. Tadı çok güzel.
Az da olsa içirsinler. Çünkü arıtıcı, evdeki musluklarımızdaki arıtıcılar oradaki minerallerin çoğunu alıyormuş. O mineralleri de diyorlar ki arada bir musluk suyu kullanın. Arada bir maden suyu çocuklarımıza verin. Çünkü çocuklarda kemik erimesine birçok hastalığa yol açıyormuş. Ben de Lina'ya böyle yemek yaparken makarna mesela, makarnanın suyunu musluktan alırım. Çorbanın suyunu musluktan alırım. En azından oradan alsın derim. Hani kaynamış su en azından. Ama maden suyu da babasıyla içirmeye çalışıyoruz Linoş'tuma. Evet Linoş'tum. Bu bilgileri verdikten sonra ne yapıyoruz?
Evet.
Başlıyoruz. Neye başlıyoruz?
Anne.
Arkadaşlar kocaman hamurumuz var.
Anne.
Efendim.
Sanki daha önce ben 3 yaşındayken bana kola içirmişti.
Hiç içirmedik sana Linoş'tum.
İçirmişti. Küçücük tadına bakmıştım. Bebekken beğenmedim. Büyüyünce yetişkin olunca çok beğenirim ben.
Hiç beğenmeyeceksin. Hiçbir zaman içirmedik. Gel. Gel bakalım. Büyüdüğün zaman zaten kendin istemeyeceksin, beğenmeyeceksin.
Ne yapalım biliyor musun?
Bize çocukken vermişler vermişler durmuşlar Lina. Eskiden öyle şeyler vardı biliyor musun? O şeyleri çocuk olsun bilmem nesin içine su katarlardı, şeker katarlardı. Daha da büyük zehir yaparlardı. Bize verirlerdi.
Arkadaşlar bence şey yapalım canlar.
Zararı gidiyormuş göya. Şekerli kola ne kadar zararlı bir şey biliyor musun Lina? Zaten içinde şeker bir sürü var. Bir sürü şeker var kolanın içinde.
Buz da koyulur. Buz da koyulur.
Bu soğuk yapar.
Buz. Baba bazen bu buz Allah düştü.
Çok zararlı şeyler. Zamanında annelerimiz... Şimdiki anneler daha bilinçli arkadaşlar. Yani dikkat ediyorum, şimdiki anneler hem daha temiz hem daha bilinçliler.
Canlar bakın. Canlar bakın. Canlar. Patates soyucu gibi annenim.
Temizi niye diyorum? Şimdi herkes...
Görüyor musunuz? Annenim patates soyucu gibi.
Evet anneciğim. Evet, soyacağı gibi yaptı Lina. Şimdiki anneler Dyson çıkıyor.
Çünkü burası çok güzel.
Nasıl diyeyim, böyle belirli bir şeyler çıkıyor.
Hadi yeter, çok konuştun.
Oh, çok konuştum.
Yeter yeter yeter.
Şimdiki anneler daha temiz olduğunu söylüyorum yine. Eskiden böyle yoktu. Şimdi insanlar teknolojiye daha çok vurunca daha çok temizliğe sanki düştüler.
Yine başladı. Ya çok yaptı.
Aa şu çıkıyor. Aa süpürgenin kenarına mesela bir pimapen kenarına bir fırçası çıkıyor. Aa burayı temizliyorum böyle diyorlar. Yani şimdi daha çok dikkat ediyorum. Eskiden böyle bir şey yoktu yani.
Anne yeter yeter.
Hadi bakalım. Tamam. Anneciğim yeter diyor.
Canlar isterseniz şey yapalım.
Lina sen de böyle konuşunca işte biz de yeter diyoruz bazen, biliyor musun?
Canlar istersen benim en sevdiğim karakterlerden biri var. O da şeydi ya.
Neydi? Dikkat et gözüne hamurlu şey girmesin. Bak tırnakların arası. Tırnağın olmamasına rağmen böyle girmiş. Böyle bastırmışsın ki Lina. Küçücük tırnağın arasına bile hamur sokmuşsun.
Bu bile hepsi.
Hı. Hadi oynuyoruz Linoş'tum. Hadi.
Sadece azıcık şu. Evet istersen şu canlar, isterseniz şu karakteri yapalım. Benim en sevdiğim karakterlerden biri.
Hangisi anneciğim?
Şarkısını söylesem en güzeli de şarkısıymış.
Söyle bakalım. Linoş'tum biraz hasta arkadaşlar. Burnu birazcık tıkalı. İyileşiyoruz Allah'a şükür. Değil mi?
Lap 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 tıp lip link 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 lap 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 tıp lip link.
Nereden duydun bunu? Buraya vurma. Buraya vurursan çok ses çıkar. Lap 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 lap.
Bence o karakteri yapalım. O da Kepek adı da. Diğerinin adı Doktey Möktey bir şeyler diyorlar.
Hı.
<laughs> Diğerinin adı yine zaten. Böyle tipi. Diğeri de cimcimin olduğu belli olmuyor.
Nereden öngördün bunları? Öğrendin.
Domuz bile var.
Hı.
İneği var mı bilmiyorum. Aa, fili var. Fili fili.
Hmm.
Doktey moktey var.
Evet.
Köpeği var. İşte turuncu dediğim Doktey işte. O da kedisi olan kepek işte. O kepleği yapacağım şimdi. Önce bir kıvamına bakalım. Sonradan sonra kepleği yaparız. Oo, kepleği yapmak istiyorum. Çok güzel bir karakter o. Şarkısı bile güzel. İstersen şöyle biraz kafa almayı unuttuk. Kafasını alalım.
Evet. Güzel güzel yoğuralım.
Ay küçük oldu biraz ya. Allah yapıştı.
Çok güzel bir renk mavi renk.
Burada ya ben
Lina en sevdiği renk mavi biliyor musunuz arkadaşlar?
pembe de, mor da, lacivert de, açık koyu mavi de.
Hadi. Evet merdaneleri açıyoruz şu anda. Ne yapacaksın Linoş'tum ilk?
Kepneğin yüzünü. Kepnek yüzünü yapıyorum.
YouTube'dan mı izliyorsun Kepnek dediğin şeyi?
Hı?
Ben bilmiyorum arkadaşlar. Linoş da biliyor.
Onun oyuncağı da var. Böyle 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 böyle. Aferin oldu. Şimdi kafasını yaptık mesela. Al havucumuz. Kaldığı iyi oynamam lazım. Dur şurasını yapalım da kepneğin güzel olsun ya. Çok büyük oldu bu. Bu kadar büyük kafa mı olur? Ben gözlerini unuttum.
Kız mı olsun erkek mi olsun köpek?
Kız olsun.
Bence de kız.
Evet, Linoş'un istediği olsun.
Saçlarını yapsak ben de kız seviyorum ya. Çünkü güzel kızlar. Burada da bence yer kaldı mı? Sonra şuraya az da yer kalmaz dedim, kaldı oraya da. Hayır, hayır. Burada bir de çöp var. Dur. Durun.
Nasıl bir yüz yaptın öyle Linoş?
Çok komik. Değil mi? Koala gibi oldu.
Evet.
Koala gibi. Şuradaki koalaya razı olsa.
Koalanın ağzı vardır zaten Lina. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Çepeyi şimdi.
Şöyle yaparsam daha da şey olur. Güneş vuruyor şu anda şurada. Koala.
Koala.
Koala kalıbı. Bak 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 bak.
Bidi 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 bidi. Ay çok büyük yapmayayım. Şöyle şöyle yapalım. Burada da ay var. Ay yapalım üstüne. Böyle ay görünmedi ki. Bir daha yapalım.
Bitti mi?
Ayımız böyle oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bitmedi bitmedi. Daha kuyrukları, ellerim, ayaklarım, ayakları var da. Şimdi bu da elini yap.
Çok güzel ya.
Çok tatlı değil mi?
Sen daha tatlısın ya.
Bu daha güzel. Karakterini beğendim ben. Şurada ayağı sığacak mı? Sığdır. Şurayı da yapsak. Tamam. Bu kayak olsun yani. Küçük yap. Ya büyük kafa olmasaydı. Şu baksana çok çirkin.
Niye? Çok güzel oldu arkadaşlar bakın.
Tatlı.
<laughs> Bu kocaman bir burun yapmış.
Saçını da
Göster arkadaşlara. Elini çek görsünler. Kocaman bir burun. Evet, saçını da bitirelim.
Sonra başka bir şeyler oynarız.
Evet.
Çünkü çok uğraştık anne.
Evet.
Boşuna ağlama boşuna.
Hep duyduklarını söylüyorsun.
<laughs> Kafasında.
Ya kocaman oldu. Bu nasıl bir şeydir ya? Evet arkadaşlar, biz Lina ile oynamalara devam ediyoruz.
Bence de. Anne, anne, anne birkaç dakika daha oynayalım ya.
Efendim. Tamam, başka şeyler yaparız.
Arkadaşlar çok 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 merak ediyorum.
Tamam, başka şeyler yaparız. Şimdi bu videomuzu kapatalım aşkım.
Anne ama başka bir şeyler de yapalım mı?
Evet, onu bozalım. Tamam aşkım.
Başka bir şeyler yapalım, başka bir şeyler.
Evet, görüşürüz arkadaşlar diyoruz.
Ya anne görüşürüz deme.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı,
Like tuşuna basmayı, alttaki like tuşuna basmayı hiç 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 unutmayın.
abone olmayı.
Kanalımıza da abone, like tuşuna basmayı unutmayın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.